Mobil eviniz tehlikede mi veya herhangi bir hukuki sıkıntıya maruz kalmadan mobil ev oluşturabilir misiniz? Geçtiğimiz aylarda turizm tesislerinin niteliğine ilişkin yönetmelikte değişiklik yapılarak mobil ev yani tiny house artık hukuki bir hüviyete büründü. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken ve getirilen şartlarla ilgili göz önünde bulunması gereken önemli hususlar var. Birincisi, artık mobil evin ancak ve ancak imar planlı yerlerde ve özellikle kamping alanı veya ekoturizm alanı olarak görüle, görülen imarda ancak o alanlarda mobil ev kurulabilecek. İkinci husus, özellikle o mobil ev olarak nitelendirilen taşınırın O iki belgeli trafik kanuna göre tescil edilmiş yaşanılabilir, yani mutfaktır, banyodur, yatak odasıdır. Bunların olması içinde barındıran bir e, tescilli bir e, römork olması gerekiyor. Üçüncü husus ise özellikle burada ikiye ayırmamız lazım. Ticari olarak yapanların e, en az her bir mobil ev için iki yüz elli metrekare düşecek ve yine ortak alanların olduğu ve maksimum kırk dokuz üniteye kadar oluşturulabilecek şekilde e, mobil ev e, alanları oluşturulabiliyor. Burada da muhakkak ve muhakkak e, turizm belgeli olması gerekiyor. Bunların uygunluğuna dair e, ruhsat alınması gerekiyor. Burada da arsa sahibinin veya e, işletme sahibinin üzerine olması gerekiyor ruhsatların. Burada baktığımızda özellikle bunu ticari olarak yapmak isteyenler açısından her şey net bir şekilde ortaya çıkmış ve özellikle otellerin e, rekabet açısından sıkıntıya düşüren veya herhangi bir yere rahatlıkla koyup e, oradaki mobil evlerde kalanların hayati tehlikesi, bu yeri geliyor dere yatağı olabiliyordu. Sıkıntıya maruz kalmaması için o planda ekoturizm e, veya kamping alanı olarak bulunması gerekiyor. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yine araçla ilgili standartlar, herhangi bir şekilde ben bunu taşınıyor, e, tekerlek koydum, bu mobil evdir denmesi yeterli olmuyor. Muhakkak ve muhakkak tescil edilmesi ve belli aralıklarla da o mobil evin muayenesinin yapılması gerekiyor. Ve ticari olarak da yapılacaksa ilgili birimden, turizm İl Müdürlüğü'nden, yetkililerinden e, işletme ruhsatı alınması gerekiyor. Bununla birlikte e, eğer bireysel olarak ben kendim mobil evimi O iki belgeli trafik e, kanuna uygun tescil edilmiş mobil evimi istediğim yere koyabilirim diyorsanız burada açık hususlar var. Birincisi burada e, yine aynı şekilde hobi bahçesinde olduğu gibi bir yerin mobil ev O iki belgeli yerlere e, yönelik e, Hisselendirilerek kooperatif şeklinde bölünmesi e, yasaklandı. Malum burada belki mobil ev yönetmeliğinde bu açıkça belirlenmiyor ancak Toprak Koruma Kanunu'nda bu net bir şekilde izah ediliyor. <coughs> Hobi bahçelerinde olduğu gibi herhangi bir tarla, tarımsal alan, bu zeytinlik olabilir, birinci sınıf veya marjinal tarım arazisi olabilir. Herhangi bir şekilde tarımsal bütünlüğü bozacak şekilde e, bir bölünmeye, e, herhangi bir fiziki ayrıma, yol yapılmaya, çit çekilmeye müsaade edilmiyordu. Burada da aynı şekilde yani tarımsal bir alanı e, bölerek ben O iki tescil belgeli mobil, mobil evi e, buraya koyuyorum, on kişiye de sattım veya on kişi kiraladı gibi bir husus mümkün olmadığını düşünüyorum. Ha, bununla birlikte yine kendinizin e, buradaki e, tarımsal faaliyet yaptığınız bir yer olabilir, bir zeytinlik olabilir. beş dönüm ve üzerinde yüzde beşe kadar e, bir inşaat yapma imkanınız vardı. Aynı onun gibi orada da inşaat olmaksızın mobil evinizi bu amaçla kullanmak şartıyla arazinizin, tarlanızın, zeytinliğinizin başına koyabilirsiniz. Yine söylediğim gibi on dönüm yer alıyorum, beş yüz beş yüz tarlayı bölüyorum, burada mobil ev koyduracağım gibi bir husus hukuka aykırı olacağını düşünüyorum ve son zamanlarda da özellikle valilikler ve belediyeler mevcut mobil evler üzerinde ciddi idari para cezası, yıkım kararı aldığını görüyoruz ve mağduriyetler yaşandığını görüyoruz. Burada da buna maruz kalmamak için bu düzenlemeye uygun hareket etmek veya alırken, yaparken, satarken e, bir bilene danışmak ki biz Good Invest Gayrimenkul olarak hem merkezde hem franchise ofislerimizde bu hassasiyeti yürütüyoruz. Eğitimlerimizde, altyapımızda, belgelerde, yine hukuki paylaşımlarımızda özellikle müşterilerimizin herhangi bir sıkıntıya maruz kalmaması için her türlü hassasiyeti gösteriyoruz ve doğru bir şekilde de yönlendiriyoruz. Rahatlıkla bizimle irtibata geçebilirsiniz ve her konuda danışabilirsiniz. Merak ettiğiniz hususlar varsa da yorumlar kısmından sorabilirsiniz.